Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. İlk başta şu ağacı bir yıkalım. Ama bu ağacın hepsini yıkmak yerine bir tane alacağım. Aslında üç tane alayım çünkü üç tane ağaç bana yetecektir. Bu arada normal survival'ımız e, gerek. Yani ne yaptım? Skyblock'a başladık arkadaşlar. Şimdi yapalım bir çalışma masası. Bir de sopa yapalım. Çalışma masamızı şuraya koyalım arkadaşlar. Bir tane kazma yapalım. Evet, güzelinden bir kazma yaptık. Burada bir şey var. Lav ve su. Lav ve suyla arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, sınırsız taş şeyi. Evet. Hemen yapalım arkadaşlar. Ama şu toprakları da toplayalım. toplayalım. Uzatalım. Evet. Şuraya doğru uzatalım arkadaşlar biraz. Tamam, güzel oldu. Şimdi evet. Ama yetmeyecek herhalde şey. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Bakalım bunu şuraya koyalım. Tamam. Çok güzel oldu bence. Evet. Buraya herhalde su koyuyoruz. Buraya da <laughs> arkadaşlar olmadı herhalde, oraya şey koyacaktık da biz böyle bir daha devam edemeyiz. O yüzden ben e, game mode'a geçip düzelteyim. Hemen. Yaratıcı. Çünkü arkadaşlar seri başlamadan bitecek. Öyle bir şey olmasını hiç istemeyiz. Aldım lavımızı. Hmm, buraya lav koyuyoruz. Buraya su. Bakalım kıralım. Hep taş çıkacak değil mi? Evet. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Bunu şöyle yapalım. Ya da şöyle, neden uğraşıyorum? Atalım ikisini de. Ama e, iki tane kovamızı geri alalım. Değil mi? Ya da gerek yok. Neyse ben yaratıcıdan çıkayım. Evet, çıktık. Bakalım neyse arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzün buradan sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.